Ekspres Haber kanalımıza hoş geldiniz. Ünlüler dünyasının en erken evlenen ünlüleri geliyor. Araştırmamıza Deniz Seki ile başlıyoruz. Seki yirmi yaşına yeni girdiğinde Turhan Başaranoğlu ile evlenmişti. Evlilik üç yıl sürdü. Döneminin parlayan modellerinden biriyken popçu Ozan Orhon'la evlenen Ebru Şallı henüz on dokuz yaşındaydı. on dokuz yaşındaki Ebru Şallı, Ozan Orhon'la evlenmişti. Yeşim Salkım kızı Gizem'i kucağına aldığı ilk evliliğine imza atarken henüz on dokuz yaşındaydı. Yeşim Salkım ilk evliliğini on dokuz yaşında yaptı. Yıldız Tilbe kızı Sezen'i dünyaya getirdiğinde bin dokuz yüz seksen beş yılıydı. Yıldız Tilbe bir yıl önce yani bin dokuz yüz seksen dörtte Güngör Karahan'la evlenmişti. Evlilik beş yıl sürdü. Yıldız Tilbe on sekiz yaşında evlendi. on dokuzunda anne oldu. Sahnelerin ünlü az solisti Sibel Can, ilk evliliğini Hakan Ural'la bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapmıştı. Sibel Can, iki çocuğu Engin Can ve Melisa'yı dünyaya getirdi. on bir yıllık evliliğine imza attığında on sekiz yaşındaydı. Hande Yener oğlu Çağın'la abla kardeş gibi duruyor. Yener henüz on altı yaşındayken Uğur Kulaçoğlu ile evlenirken on altı, oğlu Çağın'ı kucağına aldığında on yedi yaşındaydı. Ebru Gündeş ünlü olmadan önce yolu evlilikten geçmiş isimlerden.
Gündeş henüz on altı yaşındayken Hamdi Vardal'la evlendi ve evlilik sadece bir yıl sürdü. Muazzez Ersoy'un ilk evliliği on altı yaşında evlendi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte evlenen ve iki yıl evli kalan Muazzez Ersoy'un oğlu Ender Diril bu evlilik sırasında dünyaya geldi. Hülya Avşar, Türkiye güzeli seçilmiş ancak tacı evlilik yaşadığı için geri alınmıştı. Avşar kızı bahsi geçen evliliği bin dokuz yüz seksen iki yılında yaptığında yaşı on altıydı. Mehmet Tecirli ile olan evliliği sadece bir yıl sürdü. Yeliz Yeşilmen ilk evliliğini yaptığında on beş yaşındaydı. Ünlüler dünyasının en renkli isimlerinden Safiye Soyman ilk evliliğini yaptığında on üç yaşında ilkokul çağında bir çocuktu. Soyman oğlunu kucağına aldığında on dört yaşına yeni girmişti. Ünlüler dünyasının en çok evlenen isimlerinden Gönül Yazar. on üç yaşında gelin olabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüttü. Ahu Tuğba ise henüz on üç yaşındayken evlendi. on üçüne basar basmaz anne olan Tuğba, ay bakımından en genç gelin olan ünlü konumunda.